Kontrata dair durumu paylaşayım. 2,5 milyon euro olacak yıllık ücreti. Toplamda 3,5 yıllık bir kontrat olacak. Bunun bir yılı opsiyonlu olacak. 5.000 euro maç başı ücreti olacak. Gayet Beşiktaş'ın da bu transferden dolayı, olası transferden dolayı henüz resmiyete dökülmediği için bir şey söyleyemiyorum. Ancak bu transferden dolayı mutlu Şenol Hoca'nın, en fazla bunu söyleyebilirim. Şenol Hoca'nın, Şenol Güneş'in ve teknik heyetin içinde bulunan isimlerin transferden dolayı mutlu olduğunu söyleyeyim.
Kayseri maçında oynar mı Aboubakar?
Kayserispor maç kadrosunda Vincent Aboubakar olur. Oynar mı? Şenol Hoca'nın tercihi.
Tabii ki.
Maç kadrosunda olur.
Evet.